Yep. Mikrofonumuz açık mı?
Merhabalar.
Merhabalar Afra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Afra Hanım. Sahne başlayacak. Sahne öncesi neler söyleyeceksiniz?
Evet. Vallahi benim ilk Melike Şahin konserim.
Ha, süper.
Kendisine bayılıyorum. Şarkılarını dinlemeyi de çok seviyorum. O yüzden heyecanlıyım, mutluyum.
Geçen konserine de gelecektiniz ve gelemediniz.
Evet, öyle oldu. Evet.
Çok çok şıksınız bu arada. Bir detay alabilir miyiz?
Ay, teşekkür ederim efendim.
Detay
Detay alalım dedim.
Aa, tabii ki.
alabilir miyiz dedim de aynen yani aldık.
Tabii ki.
Yalı Çapkını başlıyor. Çekimler başladı.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Yeni sezonu neler bekliyor bizi?
Güzel dinlendik, güzel dinlendik. Ama şimdi artık işimizin başındayız. Çok özledik seyircimizi. Onlar da bizi özlemiştir. O yüzden heyecanlıyız. Başlayacağız çok yakında.
Tatilde anneyle birlikte tatil dediniz. Anneyle birlikte tatil nasıl geçti?
Evet.
Anne kız.
Çok güzeldi. Çok büyük keyif aldım annemle tatil yapmaktan.
Hı hı.
Öyle. <laughs>
İlişkinizi soralım.
Gözlük, gözlük aksesuar mı yoksa?
Numaralı mı ya?
Aksesuar.
İlişki nasıl gidiyor Afra Hanım? İlişkiyi soralım.
Çok teşekkür ederim. Bu zamana kadar hiç cevap vermedim. Bundan sonra da cevap vermeyeceğim arkadaşlar.
Ama herkes bunu merak ediyor. Biz de bunu doğal olarak soruyoruz.
Kusura bakmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bodrum'da çekildiğiniz işlerde Afra Hanım o kurmaca mıydı acaba öpüşmeniz?
Konser başlıyor. <laughs> Konser başlıyor. Yetişmem lazım. Görüşürüz.
Mert Bey'le sette gelsene. Afra Hanım, Mert Bey'le sette kavga ettiğiniz doğru mu?
Bırak Mustafa ya.
Afra Hanım.
Bırak
Ama biz
Kolay
bırak.
de ya sette gerçekten tartıştınız mı?
gelsin.
Kavga ettiniz mi?
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kusura bakmayın.
Bir takipten girip.
Kusura bakmayın.